Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Uzun zamandır, hatta bir sezondur sizlere bahsettiğim videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben sezon başında demiştim ki bütün Royal Pass'larımı biriktireceğim abi, R P puanlarıyla kazandığım puanlar biriktireceğim. Onun haricinde burada gördüğünüz gibi yirmi beş binlik bir puan biriktirdim. Kıyafetlerini falan aldım. Normalde otuz dört ile otuz beş K'lık biriktirmiştim. Onun haricinde kutu açılım videolarında parçacıkları biriktireceğim demiştim. Burada gördüğünüz gibi parçacıklar var, işte premiumcuklar var, malzemecikler var. Bak şurada totalde yedi yüz doksan bir tane parçası var abi. Onun yanında burada elli yedi tane var, on yedi tane var, şu var, seksen bir burada var, altı tane burada var derken toplamda aşağı yukarı beş yüz tane kutumuz oluyor. Yani kumbara gibi düşünün bunu. Biz bu kumbaradan totalde beş yüz tane kutu açacağız ve siz bu videoya artık geldiniz. Bayağıdır benden istediğiniz, şu an canlı yayında izleyicilerle beraber çekiyoruz sizlere bunu. Her neyse abi, dediğim gibi eğer diğer sezonlarda bunu aynı şekilde yapmamı isterseniz lütfen beğeniciklerinizi eksik etmeyin. Yani böyle bir yüz elli iki yüz bin beğeni olsa böyle dadından yenmeyebilir. Öncelikle Royal Pass'taki kutuları açacağız abi. Çünkü benim buradan istediğim destansı görev var. Yani o destansı görünüşü almak için benim buradaki bu kırmızıları çıkartmam lazım. Ben de şu anda yirmi yedi tane var abi. Bunu çıkartmaya çalışacağım. Bu çıktığı anda direkt dönüp diğerini çıkartmaya çalışacağım. Diğerinde de burada da bir tane kırmızıcığımız var. Artık araba maraba diğerlerine bakacağız abi. Benim için kırmızı öğeler şu an çok daha fazla önemli. Onun yanında zaten buradaki Batman kostümü ki benim biliyorsunuz Batman'e karşı fazla fazla bir ilgim var. Hayranlığım var. Sırtımda bir de dövmesi var anasını satayım. O yüzden yirmili yirmili önce bunları açacağız hep beraber. Hadi abi bu ünvan için benim bundan hop yirmi tane ilk yirmiliyi açıyorum. üç bin puancık. Ulan o kadar bir biriktirdim ki. Al abi al. Tamam, direkt nasıl açacak? Kullan. Abi yirmisini birden aç. Hepsini açıyorum. Çıksa gösterir değil mi bana? Hadi be. İlk yirmide çıkmadı. Şans altmış dokuz oldu ama. Bir dakika abi. Bir onlu yaptım. Bir dakika kaça geldiğini merak ediyorum. Al abi. Bir tane onlu denedim. Kullan abi onlu. Ulan onlu alıyoruz, on biri veriyor. Vay anasını olmadı. doksan yedi. Ay bari Batman'i alayım. Bana Batman'i ver. Bir sezon bugünü bekledim ben ya. Tek tek aç diyorlar. Chat tek tek diyor. Açtım. Kullan. doksan sekiz oldu. İkili açıyorum. Kullan ikisini. Ver bana, ver bana, ver bana. Ananı ver ya. Ya ben soyguncu maskesini ne yapayım ya? Neyse tamam, sıkıntı yok. Bir yirmili daha alalım abi. Alacak, kesinlikle alacak. Yani şöyle bir olay var. Buraya gelene kadar alamıyoruz abi. Belli ki o şans yüz olması lazım. Şuna baksana verdikleri. Hepiniz leş misiniz bayvan. Bir daha yirmi açıyorum ya. Ver oğlum. Bu sefer verdi. Ben inanıyorum abi. Aldık. Ananı. Kaç kaldı? Ulan on dört K kaldı. Çıkması lazım. Hayır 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 çıkması lazım. Bir saniye. Halledeceğim abi. Halledeceğim. Bu sefer güveniyorum kendime. Hop. Anan ya. Kaplama var zaten bende uçak. Ver. Ver. Bu sefer verdi. Ya oğlum bende var zaten bu. Var var. Da benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim sen? Yeter, aynısını verme be kardeş. Ele ya şunun içinden. Onlu onlu açacağım abi. Bir onlu ver abi bana. Çanta geldi bu sefer de. Tamam, çanta normalden geldi. Daha şansımız duruyor, okey. Satın al mı? Lan oğlum hepsi birbirine karıştı ya. Kullan abi. Onlu açtım.
Abi gene... Oh! Yes be! Yes! Ne gömleği lan? Sokarım gömleğine. Barra! Easy peasy my friendo. Kardeşim. Lan fazladan kutu aldık. Canım ona sıkıldı şu an. Nerede kardeşim bu benim? Kaç tane kutum kaldı? on tane daha kaldı. Abi baba, baba sever. Baba sever. Bu onu change satamıyor muyuz acaba biz bu onu? Açacağız. Açsın. Bir şey çıkmayacak. S L R'ı da aldık. Oo, S L R'ım yoktu bu arada. Yemin ederim size benim S L R'ım yoktu. Bak bak varmış lan. Sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Baba bu işlerin ustası artık. Bak bir sezon bekledim, görevlerimi görevlerimi yaptım, hallettik. Şimdi bizim buradaki kutularla bir işimiz kalmadı diye düşünüyorum. Keşke on tanesini harcamasaydım ama S L R aldık. Gayet güzel. Ya bunu çıkartabileceğimize inanmıyorum. Araba da olsa olur. Ya bir tane bir şeyi alsak olur yani. Ama çıkartırsak çok iyi olur. Yani ne kadarımız var? üç bin dokuz yüz on beş. Çok alamayacağız. Zaten on tane alsak bin beş yüz. Anladın mı? Tamam. onlu onlu açacağım abi. Tamam. Ver kardeşim. on birli ver. Tamam. Mini verdi. Hadi be. Lan bir seviniyordum ya. Kaç şansım var şu an? Ha geçmiş. Tamam. Bir onlu daha ver bana. Son galiba bu. Yapma be. Atma İzmarit. Kaç kaldı? yedi yüz altmış beş kaldı. Tek tek atacağız. Olmadı. Bunu alamadık. Başaramadık bunu. Kaç tane alabiliyorsam alayım. Dur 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 dur. Ulan ya. dört tane daha alalım. Bir dakika. Tamam. Şimdi sizlerin hesaba katmadığı bir şey var abi. Bizim burada Royal Pass puanımız bitti. Evet, buna hakimik. Ama benim envanterimde o kadar bir parçacık var ki şuradan biz parça sekiz yüz seksen beş olmuş, bu yedi yüzlerdeydi. O kadar parça var ki biz bunları açarken zaten gene puan toplayacak. Otomatik olarak onu birazdan gene deneyebilecek. O yüzden sıkıntı yok. Şu an tamamıyla dört dörtlük ilerliyoruz abi. Gayet güzel. Sıradan açıyoruz. Yayın halkı olarak cevap verdik abi, sıradan açıyoruz. Tamam. Ver bize. Bun, bunda ne var? Aa. Ya bu lanet şey değil mi? Bu o lanet. Araba gelmedi bize. Bak var abi bak. Nah geliyor. Al. Hiç umutlu değilim bundan. Hiç bana oradan bakmayın. Gerçekten Allah belası. elli bin ucu harcadım ben buna. Videosunu izlemişsinizdir zaten. elli bin ucu harcadım ya. Ama güzel puan veriyor bize. Bir de araba vermen yok muydu senin? Yoktu tabii. Şerefsiz. Ömrümüzü yedin bitirdin lan sen. Gerçekten benim ömrümü yiyen tek kutu bu olabilir. İkisini birden aç abi klasik diye. Tamam, parçacık B P verdi, güzel. Bunları aç abi. Bu iki tane nostalji paketini aç. Bu böyle çerezleri harcayalım abi önden. Bunlar bize hiç vakit kaybı yaratmasınlar. seksen bir tane klasik sandık var. Sıra buna geldi abi. Güzel. Bunda ne var? Aa, bu kırmızı öğeler oluyor mu? Bunlar da mı kırmızı öğe? Aa, bunlar destansıya giriyor mu bunlar? Mesela şunu alsam. Destansı mı bu? Ha s**tir. Ciddi misiniz siz? Tamam. Onlu onlu açalım diyor bizim chat bunu. Verdik abi destansıyı. Bir bakıyormuşsun bu videonuza destansıyı alıyormuşum yirmi üç tane. Üzdü. Beni bir tık üzdü derken daha beter üzdü. Bir onlu daha ver kardeşciğim bana. Şuradan bir iki tane kırmızı öğe çıkarsam bebek olur ya.
Gelmiyor. Chat de gelmiyor yazıyor. Biraz inancım var abi. Parçalar birazdan birleşeceğiz. Sırayla arkadaşlar, sırayla bir şeyi kaybetmiyoruz şu an. Sırayla gidiyoruz. Derken verdi mi kırmızıyı, vermedi, gene bize mor verdi. Ver be kardeş, kırmızı ver be. seksenden bir tane kırmızı ver be kardeş bana. Ya kız kıyafeti de olur. Kırmızı olsun umurumda değil. Çeyizime saklarım ya. Tamam. İnancımızı toplayalım. Chat ver gazı. Ver gazı chat. Ver. Hadi be. Mor olduk bay var. Ananı avradını. Ananı avradını. Buz diyarı çıkarttım. Piçe bak. Ya <laughs> fullledim fullledim bana. Ya bu bu kahpelik ama ya. İstesek gelmez yemin ediyorum var ya. Kahpelik bu. üç parça okey, çok güzel. üç parça. Ya ben ne diyeyim ki abi? Ya bende şans var ama yanlış yere kardeş. Kırmızı verseydi be. Ya üç parça tabii ki bizim için daha iyi ama bu olmaz değil mi? Bu, aa, bu güzelmiş lan çok. Pembe ama bu, bu olmaz. Son onluyu açıyoruz şu an galiba. Bir tane daha kalmış. Bir daha M dört vurursa kırarım bu bilgisayarı bu arada. Son bir onlu kaldı kardeş. Son bir on, bir tane kaldı pardon. Bunu göreceğim. Hadi be. Vermedi abi. Olmadı. Burada bir tık şans. Oğlum M dört daha önceden gelse çok da. Bu kaskı beğendim bu arada ya. Güzelmiş bu kask. Tamam. üç parçacığımız var. Malzememiz geldi abi. Şaka gibi gerçekten. Malzememiz var. elli yedi tane malzeme sandığı kuponu var. Aa, bunlara kırmızı var iki tane. Geçici olarak alsak kırmızı olmuyor mu? üç gün yedi günlüğüne vermiyor mu bana deva şeyi? Olmuyor mu? Ben çok mu akıllı zannediyorum şu an kendimi? Ya ben gerizekalıyım. Okey tamam. Okey arkadaşlar, sıkıntı yok. Benim büyük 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 babalarım da Çinliydi zaten. Severler böyle. Sürelisi olmuyormuş arkadaş. Geç. Lan ne salak bir sistemsin sen ya. Süreli vermeyin herhalde yani, affedersiniz de ben anlamadım. Bu ne ya? Gerçekten süreli vermeyince şey yapılıyor. Bu ne ya? Al işte. Süresiz vermiyor, geç bunu diyor bizim chat. Baya baya canı sıkkın chat'in. Baya canı sıkılmış chat'in bunda. Bunun kadar saçma açmayın diyor. Chat bunu açmayın ama ben açıyorum abi. Bu ne oğlum, bu ne? Bu ne? Süreli vuracağım ama şimdi. Gerçekten taş geçer oyun bizimle. Lan kendine gel, salak salak hareketler yapma arkada aptal. E açınca da bunu mu veriyor? En üstten soldakini verdi ha. Şunu verdi. Vallahi bunu verdi. Bunu verdi. Şunu verdi. Bir tanesini verdi. Ya iyisini verdi de. Bununla hiçbir türlü süresiz çıkartamıyor muyuz? Aa, herkesin canı sıkkın bunda. Chat'te herkes ağlıyor arkadaşlar şu an. Gerçekten chat'te şu an herkes ağlıyor. Of. Sayılmıyor mu şimdi bu? Of ya. Yak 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 yak.
Mouse'u kırdık dur. Mouse'um kırıldı ya. Aç aç. Ver. Bir bok vereceğin yok. Geç. Yürü git lan şuradan. Şu G parayla açsam mı malzeme sandığını chat? Açayım mı bunu? Ne diyorsunuz? Açıyorum ya. yüz oluyor oğlum. Bari bir tane daha ödül alalım. Tamam tamam. Yeniden. Bari şu G paralar işe yarasın. Yüzde kaç oldu? Yüzde yüz oldu tamam. Ver bari başka bir şeyini ver. Ananı ver. Şuna bak. Şunu vermek için ne yaşadın sen bana ya? Bunun niye kıçı böyle arkadaş? Açmıyorum lan seni bir daha. O G parasına yazık. Gerçekten bu ahmak sandığı açmayın arkadaşlar. Ne bu? Malzeme sandığını boş verin. Canımız şu an çok sıkıldı. Harita hediye paketi demiş. Bu normal ki boya verdi lan, daha ne isteyeyim anasını satayım. Biz boyaya on bin ucu harcamışız. dokuz yüz, ah, konuşamam. dokuz yüz dört tane bu kutumuz var bu arada. doksanlı birleşti biliyorsun bu arada. doksanlı doksan. doksan tane bile. Ha doksan tane etti toplamda. Klasiğe geri geldik. Biz bunu hiç açmış mıydık? Açtıydık. Ama kırmızı çıkaramamıştık değil mi? M dört çıkar. Gene başa döndük. Hadi abi. Geliyor. M dört bir daha verirse kırarım bilgisayarı. Bak büyük konuştum. Yapma. Kırmızı öğe ver bize. Kırmızı öğe. Bak bir sezon biz bugünü beklemişik ya. Bize fucking kırmızı öğe. Tamam. Chat ver gücü. Ver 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 ver. Uploadla bana abi oradan. Yolla gelsin, yolla gelsin. Ebenin nikahı. Ben artık bir tane kırmızı ver ya. Ya bir tane ver gideyim mahalleme gideyim, evime gideyim ya. İkiyi de bıraktım artık. Bir tane versin. İkiyi geçtim bir ya. Bir. Bir ver. Bu ne oğlum ya? Bunu kim giyer? Baskıncı deri zırhım. Üç tane var bende, ne yapayım? Döndürüp döndürüp bir tarafıma mı? Allah rızası için. Ver bana genli. Chat bir tık canım sıkkın bu arada. Vermesi lazım chat. Chat bir tane daha vermesi lazım. Vermesi lazım. Güvenmiyorsunuz ki siz babaya. Bana güvenmiyorsunuz. Ben onu fark ettim. Ay bunun şansı mansı da yok anasını satayım ya. Change up işaret taşıyan öğelenin çıkma şansı daha yüksektir diyor. Yani ya ben anlamadım yani. üç yüz tane şey var anasını satayım burada. üç yüz ya. Son yirmi. Tamam. Geldi. Bak bunlardan bir tanesi. Ben yapayım ve gözümü kapatıp yan chat'e bakacağım.
Burada Lucky Bell atıyor. Kanka öyle atınca şans olmuyor anasını satayım ya. Bram olmuyor ya. Atma Lucky Bell, atma, olmuyor. Anasının nikahıymış be bra. Ne arası saçma salak bir kutuymuş ya. Şunlardan benim nasıl yüz elli tane mi açtık biz bunlardan ya? yüz altmış tane açtık ya. Ben bir sezon böyle bir gerizekalılık yapmak için bekledim arkadaş. Bir tane ver be. Lan benim gibi kimse bu kutuları böyle toplamadı ya. Vay anasını avradını. Bram canım bir tık sıkkın. Bunlar zaten saçma sapan. Bu ne? altı tane bundan var. E-spor özel sandıkmış. <laughs> Süreli veriyor bak beni. <laughs> Sokacağım e-sporuna bak şimdi. Arkadaşlar. Aa bizim Royal Pass şeylikleri var şimdi. Bir dakika. Envant bir şey alabiliyor muyuz biz şu an? Tamam dur. Bitti mi? Bitmedi. Gene bitmedi. Dur. Var, daha vaktimiz var. Kaç oldu? bin yedi yüz seksen beş mi? Anasının nikahı. O kadar kastık, bu kadar mı çıktı? Lan ben nasıl otuz beş K kasmışım? Tamam. Son bu oldu değil mi? Son bu mu var elimizde şu an? Son bu var ve bunu çıkartmaya çalışacağız. doksan R P'li niye açayım arkadaşlar? Beni ilgilendirmiyor. Şu araba herkeste oldu zaten. Bir ego da vardı diye biliyorduk. Herkes de çıktı. Kimin arabasına bilsem Almanya'dan geldim abi, rap yapacağım oluyor. Abi onun on birde açıyorum ben bunu. Doğruyu mu açtık? Yanlış açtım gibi geliyor. Tamam doğruyu. Verdi abi bana kırmızı. Hayır. Sadece bunu bana vermiş olma sadece. Bir takım talihsizlikler yaşadık. Sonra bir daha kontrol ediyorum son. on üç buradan geldi. Klasikmiş bu da. Başka bir kutum kaldığını zannetmiyorum. Sadece bir klasik kaldı. Bunun da Allah belasını versin. Yani nah. Evet, bela vermeye devam ediyoruz. Kaç kutu açtık şu ar- bu arada? dört yüz elli beş yüz civarı. Fazla kıyafetleri parçalayayım abi. Yalnız senin tek derdin olsun. Ne kadar çıkmış? Oğlum üç K kastık gene şuradan ya. Ya şu kadar gümüş parçacığına sokacağım şimdi gerçekten. Oyundaki en fazla gümüş parçacığı bende herhalde anasını satayım. Ya süreli öğesine sok. Aa dur dur, belki sayıyordur lan. Merak ettim. Saymıyor ama. Başka kutu kalmadı abi. Şu destansıya bakmak istiyorum. Destansı neredesin kardeşim? Abi yirmi sekiz oluyor. Bir tane kırmızı çıkarabildik. Neyse, sıkıntı değil. Arkadaşlar totalde beş yüz tane kutu açtım. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse ve her sezon bunu yapmamı isterseniz lütfen beğeniciklerinizi atmayı ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Onun yanı sıra non-olayda yayın yapıyorum. Sizler de gelip bu yayına katılabilirsiniz. Her gün akşam saat sekizde haftanın beş günü altı günü yayın yapıyorum yani. Genellikle beş ya da altı oluyor. Baya baya uzun tutuyoruz zaten yayınları. Gelip sizler de bu chat'e katılabilirsiniz arkadaşlar. Onun yanı sırasında beş yüz tane kutu açtık yani öyle ya da böyle beş yüze yakın ve beş yüz tane kutu açtık. Bunu almam güzel oldu, ben Batman'ciyim. Buna bayağı beğen, yani beğendim. Keşke bir iki üç tane daha bir şey çıkarsak güzel olur. Çok şey çıkarttık. Silah çıkarttık. M dört çıkarttık ya.
Millet bedel ödüyor M dördü o kutudan çıkartmak için bir de, yani anladın? O kutudan imkansız, tekrar M dört gelse de onu denesek diyorlar. Bunu boş verelim, oradan çıkartmayalım de, diyorlar ama biz gene orada bunu bir şekilde başardık. Ben böyle Batman halime döneceğim ya. Ben Batman olabilirim. Bunun kafasına da takarım, geçerim abi. Umarım dediğimiz gibi video hoşuna gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.